Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Bugün sizlere yoğurt suyuyla cildimizdeki en inatçı ve koyu lekeleri nasıl geçirebileceğimizi, bunlarla nasıl başa çıkabileceğimizi bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yoğurt suyunda A, B2, B6, B12 ve D vitaminleri bulunurken aynı zamanda bolca miktarda da protein içeriyor. Bu da cildimizdeki tüm kusurları kapatmada birebir etkili. Yalnız bu şekilde hazırlarsak, içeriğine ekleyeceğimiz malzemelerle cildimizdeki tüm kusurlardan kurtulabileceğimiz yoğurt suyu maskemiz için buyurun iyi seyirler diliyorum. Lütfen dikkatlice izleyin çünkü gerçekten cildimizde etkileri inanılmaz olacak. Şimdi ilk önce yapmamız gereken nohut unu ekliyoruz. Nohut ununuz yoksa şayet aktardan nohutlarınızı geçirtebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde geçiriyorlar arkadaşlar. Bir miktar götürüp nohut unu elde edebilirsiniz ya da marketlerden temin edebilirsiniz. Yeşil çayımı elimle şöyle güzel bir ufaladım. Bunu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı nohut unu, bir tatlı kaşığı yeşil çay ve şurada bakın bir tatlı kaşığı pudra şekeri. Pudra şekeriniz yoksa bunu da şekeri öğütüp bu şekilde pudra şekeri elde edebilirsiniz. Ve şimdi içerisine yarım çay kaşığından biraz fazla zerdeçal ekliyorum. Zerdeçalımı da ekledikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı dolusu limon suyu, limon suyumuzu da ekliyoruz. Ve son olarak da yoğurt suyu ekliyoruz. Yoğurt suyunu kıvam alması için azar azar, belli bir ölçüsü yok, içerisine ilave edebilirsiniz. Yoğurt suyunda bulunan A, B2, B6, B12 ve D vitaminleri ile aynı zamanda bir de bolca miktarda protein içeriyor. Kırışıklıklar için anti-aging etkisiyle yaşlanmayı yavaşlandıracak, cildimizi besleyip parlatıp canlandıracak. Hani şöyle pürüzsüz, kadifemsi, dümdüz, saydam bir yapı olur ya, kimin hayali değil ki, hepimizin hayali. Bu şekilde cildimizdeki sarkmaları toparlayıp cildimizi gergin bir hale getirecek. Tabiri caizse germeger yapacak olan, yüzdeki kahverengi lekelerden kurtulmamızı sağlayacak. Hani şöyle koyu koyu kahverengi lekeler vardır. Güneş lekeleri, hamilelik lekeleri ve hepimizin başının derdi ileri yaş lekeleri arkadaşlar. Tüm bunlardan da kurtulmamızı sağlayıcı etkide. Sivilce ve akneleri geçiriyor, cilt sarkmalarını giderip aynı zamanda çillere de oldukça faydalı. Şimdi kıvam alması için maskemin az miktar daha nohut unu ekledim. Koyu kremsi bir kıvam elde edeceğiz arkadaşlar. Bunu Uygulamadan önce burada arta kalan yoğurt suyu ile pamukla şöyle cildimizi güzelce bir temizliyoruz. Cilt tarafından yoğurt suyu emilip kuruduktan sonrasında cildimize bu maskemizi boynumuza, dekolte bölgemize, yüzümüze, ellerimize, omuzlarda çillerin, lekelerin bulunduğu buralardaki tüm lekelere uyguluyoruz ve cildimizde tam 20 dakika bekletiyoruz. Öncesinde bol ılık suyla yıkayıp arkasından soğuk suyla durulama işlemini tamamlıyoruz. Haftada 2 kere bir ay bunu kullanın. Tüm cilt lekelerinden kurtulun arkadaşlar. Her tarifimde söylediğim gibi lütfen bileğinizin iç kısmına sürüp alerji testi yapmayı ihmal etmeyiniz. Eğer herhangi bir sorun yaşamazsanız kullanabilirsiniz. Malzemelerden herhangi birine hassasiyeti olanlar, aşırı derecede cilt hassasiyeti olanlar lütfen doktorlarına danışmadan kullanmasınlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşın. Onlar da yararlanabilsinler. Beğeni, yorum ve isteklerinizi dile getirmenizi sizlerden rica ediyorum.